Bayağı <laughs> karanlık aşkım ya. Gel. Hava çok soğuk değil farkındaysan. Aşkım çok üşümüş gibisin. Yavrum. Üşüdün mü? Yok yok. Şimdi bu İslami kesimin motoru mu oluyor?
Tabii abi.
<laughs>
İslami şartlarda. Bak. Bak çok 3 kişilik gruplarda demokrasi çok güzel işler. Bak 3 oy var yani mutlaka ikisi.
Kesinlikle aynen. <laughs> Tabii. <laughs>
Ya biri kaybeder yani.
Kesinlikle.
İlk demokrasiyi bulduklarında 3 kişilermiş zaten.
Öyle mi?
Öyle çalışmış. Sonra 4 olmuşlar mesela.
İsim nereden çıkmış acaba ya?
Geri gelmiş yani.
Ya da isimlerin başlangıcını mı birleştirmişler acaba? Demeli. Biz ne diyelim bu işe be? Adamın ismi mesela nedir?
Bence bir <laughs> isim koymayalım yani hakikaten ne gerek.
<laughs> Hayır hayır hayır. Üç kişiymiş ya demokrasiyi kuranlar.
Tamam. Evet.
Demokrasi ismini nereden çıkarlar acaba? Bir tanesi Daniel'mış mesela ismi.
Ya işte ha.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bunlar bak kayıtta yani kötü kötü şakalar da <laughs> bağlar bak dikkat et seni.
Aynen. Oğlum Yumatu gibi bir şey oldu bu. Yumatu.
Ha evet o marka değil mi?
<laughs>
Yusuf.
Yusuf Mahmut Tuncer. <laughs>
Geliyor mu?
Kayıt devam ediyormuş ya.
Çay var.
Neymiş?
Çay var.
Çay var mı? Çay var içersen, yol var gidersen.
Çay içenler yani öyle çaya bir...
Merhaba.
Evet bu.
Biraz üşümüş gibi haliniz var.
Yok ya.
He?
Yok ya.
Yalnız buralar biraz soğuk oluyormuş ya. 4 derece.
Hoş mu yani?
Gözümüz dondu.
Hoş mu yani 4 derece? Neyse insanlar sıcakkanlı Hakan'cığım ya.
Yani sığındık, sığındık, buraya sığındık. <laughs> Bir de mekanlar kapalı hep, hiç açık yer yok bu saatte. Kaçta açıyorlar? 12'de falan mı? 12'de mi açıyorlar?
Ya biz de Egeliyiz hani rahatız, relaksız diye.
<laughs>
Döndük meğersem.
Şu anda Bozüyük'e geldik. Saat kaç canım? Saat şu anda kaç? 9, 9'u 10 geçiyor. Gelirken 4 dereceleri gördük. Ama yılmadık. Geldik. Sıcak Burak'ın muhabbetiyle içimizi ısıtan. <laughs> Oğlum böyle işte, böyle ya. Böl, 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 böl.
Bak bölüyorum.
Ya hak.
Ya.
<laughs> Ama hakikaten buranın açık olması bir veli nimetmiş yani.
Ne demek istiyorsun?
Soğuktu ya.
Soğuk.
Ya en azından bir sıcak bir şeyler içip insan
Evet ya.
Aynen.
şey yapmak istiyor yani.
Olur ya. Motorculuğun tabiatında var bunlar Hakan'cığım. Şimdi sen genç bir motorcusun.
Bizi de böyle kandırdılar kardeş. <laughs>
Ben yılların motorcusuyum. Ben <laughs> 42. senem benim.
Ki 40 yaşındayım diyorsun.
Motor camiasında ya.
<laughs>
Yani düşün. <laughs> Sen oradan hesapla.
Kesinlikle. Aşkım nasıl? Şu anda her şey çok güzeldir <laughs> bence.
Sıcak olan her şey çok güzel.
Nasıl? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Uzun atlama. Hadi bir atla bakayım, çekeyim seni hadi. Ya hak işte bu ya. Bak. Ne oldu ya? Pembe yakışmamış mı?
Çok yakışmış.
Derya'cığım nerelere geldin?
Sen mi?
Neresi burası? Yine mükemmel bir rota çizmiş kocan. Ha? <laughs> Burak'cığım ne diyorsun?
Salda Gölü. Salda Gölü yalnız böyle göstermiyor mu? Nasıl olacak o?
Abi ileride sapak vardı ya. O sapaktan solda döndürüyor.
He.
Şimdi buranın ilerisi nereye gidiyor ona bakacağım ben.
Bak abi ben
Ya durmadık zaten bir yerde. Ya yarım saat geç gideceğimiz demek bizim yani mola yerimizden alman demek.
Durduk ya işte şimdi. Ya mola yerinde zaten 5 dakika duracağız. 5 dakika. Yes mi no mu? Yes mi no mu? <laughs>
bana viraj uyar baba.
Diyorsun. <laughs> Tamam o iş bende.
Bak desen ki bana Burak aç mısın?
Korkuteli'ne geldik.
Bence şeye gidelim ya.
Arkadaşlar yemeyelim yemeyelim dedi.
Yörük güzel.
Yeter dedi. Şurada dedi 100 kilometre kaldı dedi Kaş'a dedi. Ben de olmaz dedim. Yiyelim dedim. Ondan dolayı geldik, merkeze geldik. Burada bir şeyler yiyeceğiz. Sağlığımız saatimiz yerinde. Keyifliyiz. Çok şükür. Evet. Yörük Restorant'a geldik. Burak'cığım neler düşünüyorsun Yörük Restoran hakkında?
Abi mekan 10 numaraymış. O kadar araştırdık, geliştirdik, dağları aştık geldik yani.
Ya ama dağları, harbiden dağları açtık ama ha.
Yörük dağları.
Hakikaten açtık yani. Sen baba tarafından Yörüklük var mıydı sende?
Dedede var bizim yörük.
Dedede mi var? Ha.
Dedem yörük harbiden.
Dede, biliyorum abi.
Kaz Dağları'nın yörüğü.
Aynen. Hadi bakalım. Güzel güzel bir yemek yiyeceğiz. Şöyle koyalım.
Eninde sonunda.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Güzel güzel yollardan geliyorduk. Derya dedi ki ben dedi sıkıldım Hakan'cığım dedi. Yeter. Bizi dedi şöyle dolambaçlı yollara sok dedi. Tamam mı? Yavrum dedim yapma etme bak gözünü seveyim. Hep böyle şeyler yapıyorsun dedim. Ondan sonra dolambaçlı yollara gittik. Böyle güzel güzel keyifli dağları açtık da geldik.
Çorba ne çorbası?
Bir lokantada, bir restoranda ekmek bu sepette geliyorsa kardeşim burada samimiyet var demektir. Burası samimi bir yer demektir. Öyle değil mi hocam? Ekmek bu sepette gelecek ya. Hayret bir şey ya. Evet. Burak'cığım diyorum ki bir restoranda, bir lokantada ekmek bu sepette geliyorsa burada samimiyet vardır diyor.
Vardır.
İnsanlık vardır diyorum. Hı?
Çok haklısın. Biz buna ne deriz biliyor musun?
Ne deriz Burak'cığım? Bizi aydınlatır mısın?
Samimiyetin
Aa babası.
babası deriz.
Aa babasıymış. Hadi bakalım.
Çantanı böyle koy istersen.
Alabilir miyiz?
Alamayız.
Hakan krater lav şeyi gibi kaynıyor abi hala yani. Çorba geldi ama kaynamaya devam ediyor.
Bak tadına bakmadım. Tadına bakmadım ama görsel 10 numara.
Çok güzel.
Görsel 10 numara. Bir dakika dur. Sen şimdi tavuk yiyorsun Derya.
Teşekkürler. Ama hayır, bu güzel.
Şimdi o tavukta bildiğin şey tavuk değil yani. O buranın organik tavuğu. Tamam mı? Şimdi Bismillah. Yorum yap. Yorum yap.
Baba yemin ediyorum ben buraya gelirim. Evden çıkarım.
Aynen.
Seni alırım. Bir 3 saat, 5 saat, 7 saat neyse süre.
Ben de kardeşim. Çorba 10 numara kanka.
Vallahi bravo.
Çorba 10 numara.
Yani bilseydim ben yörük bir kadınla evlenirdim. Bu çorbayı için.
Tövbe tövbe.
<laughs>
<laughs> Burcucuğum sen izlemeyeceksin.
Aynen.
Ben yapıştırabiliyorum.
<laughs> İzlemeyecek mi? Emin misin?
Ya arkadaşlar.
Bir tahin geldi.
Özlem'in
Pardon, tahin diyorum. Kusura bakın.
Oğlum tayin de olabilir. Doğru, tayin geldi.
Aynen. Piyaz geldi. Bu piyazda fakat tahin var. Daha önce hiç denemedik. Enteresan geldi. Bir çekeyim dedim. Aşkım soğan yiyorsun. Oo, hadi bakalım.
sen yediğin için yiyorum.
Tamam. Çorba çok iyiydi kardeş.
Çorba.
Çorba iyiydi gerçekten.
Çorba mük. Azıcık yalnız.
Çorba harbi mük yani. Bir domates ancak bu kadar domates olabilirdi.
Antalya az kala burası. <laughs> Neresi daha burası?
Korkuteli.
Korkuteli. Antalya'nın yaylası.
Şimdi arkadaşlar ilk defa tattığım bir şey.
Evet.
Ben şimdiye kadar hep bunun şeylisini neydi? Sirke atarsın.
Evet.
Zeytinyağı atarsın. Bol şey atarsın.
Ben de alayım bu arada.
Ben diğerini tercih ederim.
Bizim orada normal yediğimiz standart piyaz. Bu bana biraz tahin farklı geldi bana. Tahinlisi.
Ben tahin sevmediğim için. Ama yenebilir, güzel. Yani değişik. Ama
Hocam
Beğenme.
lezzetli.
zevklerimizi bir kenara koyarsak peki yani lezzet olarak.
Lezzet olarak güzel.
Size uymamış olabilir ama.
Lezzet olarak güzel.
Lezzet olarak çok güzel.
Evet.
Lezzet güzel.
Bu sizin şeye benzemiyor mu ya?
Ne?
Tahinli bir şey yapıyorsunuz. Kısır değil de kısırın değişik.
Aa, neydi o?
Batırık.
Batırık.
Batırık da tahinli yapılıyor ya.
Arkadaşlar fena değil, güzel.
Evet.
Tercih edilebilir.
Demek ki burada tayin biraz bol çıkıyor yani
Ama evet.
Evet.
anlaşılan.
<laughs> Ama çorba mükemmel arkadaşlar.
Antalya'nın tahini.
Üçlü bir domates alayım.
Vay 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 vay. Yalnız bu benim dişimin kovuğuna gitmez. Ben sana söyleyeyim.
Yemin et, ben verebilirim sana belki biraz.
Bu benim dişimin kovuğuna gitmez. Hemen bir tadım yapıyoruz. Hemen bir tadım yapıyoruz.
Biraz eğerseniz kamerayı.
Evet. Bunun üzerinde şey var. Ne? Kimyon var aynen.
İçecek alın dedik. Ayran, kola, fanta, şalgam.
Ben almam. Yok.
Ben bir zero alabilir miyim?
Zero varsa zero alırım.
Zero hocam. Siz hocam.
Zero alayım ben de.
Tabii. Zaten.
Arkadaşlar buranın şiş köftesi bunlar. Son derece güzel, keyifli.
Ya sana söyleyeyim mi? Ben gerçekten çorbaya bayıldım.
Doydun mu? Çorba çok iyiydi abi. Çorba bence şöyle söyleyeyim, yıldız ya. Az solisti bak, en başta çıktı ama çorba az solisti ya.
Vallahi.
Ve keza tavuk çorbası da çok güzeldi.
Evet.
Bir tavuk çorbası ne kadar güzel olabilir ki ya? Bu kadar güzel olabilir.
Bence de yemeğe çok ayırdık
Hakan ama
Efendim canım.
zaman.
böyle durumlarda açıklaman gerekiyor.
Ne gibi? Neyi?
İşte bu bir işbirliğidir falan demen gerekiyor. Artık olay oraya gitmeye başladı.
Daha işbirliği de en son hesapta.
Evet.
<laughs>
Oo.
Eyvallah. Pembe domates mi abicim?
Yayla domatesi baba.
Domates çok güzel ya.
Vay vay vay.
Evet.
Bakayım mı tostu?
10 numara.
Gerçekten güzel.
Bizi kötü bir lokantaya getirseydin
Bir daha söyler misin? Beklediğine değdi mi?
değdi.
Hayatım bilmeden getirdin.
Bir daha söyle.
Ama Hakan'cığım bak. Yani şu ortam olmasaydı ağzımızdan da kurtulamazdık yani.
<laughs> Abi bence
Afyon mu burası?
Ya çek abi.
Gelirken Afyon.
ben dışı.
Abi her şey tamam, kaymak yok mekanda, kaymak.
Abi kalk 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 kalk, topla topla topla.
Afyon'dan al gel.
<laughs>
Evet. Bitti benim için burası.
Afyon'dan gelirken alın kaymağımızı.
Harbiden yanımıza alsaydık ya.
Afyon yakın şurası abi, Afyon. Hayır, yörük kaymağı da iyidir yani. Hani biz...
Geçen dedenle birlikteymiştin herhalde.
Babacım bak, yörüğün kaymağı niye iyidir biliyor musun? Çünkü hayvan orada üşüyor ya.
Evet.
Ne yapıyor? Yağlanıyor mecbur.
Bizim gibi.
Donmayacak, üşümeyecek. Yağlanınca bak bana, bak şuna bak.
Biz çok üşüdük ama.
Şuna bak Hakan, bak burada mesela.
Sen üşümezsin ama niye giydin üstüne o kadar yağmurlu?
Bir yere kadar abi, bir yere <laughs> kadar bizi idare ediyor bu. Şu idare ediyor ama ondan sonrası artık bünye kaldırmıyor.
Aynen.
Veli Bey, Yörük, daha önce de söylediğim gibi.
Yörük müsünüz abi harbiden? Aa, benim de dedem Yörük.
Ne dedeymiş be birader ya.
Anne tarafı. Kaz Dağları. Kaz Dağları Yörüğü. Tam.
Korkuteli'ne geldik. Yörük restoranttayız. Burada inanılmaz yemekler yedik. Çorba, abi çorba muhteşemdi.
Çorba çok güzeldi.
İstanbul'dan geliyoruz. İstanbul'da da çok güzel çorbalar içtik. Mesela şeyde Ayvalık'ta da çok ünlü çorbacı vardı mesela Paşa Çorba diye. O da çok, en az onun kadar çok iyiydi abi.
Evet, çok iyi.
Gerçekten süperdi. Gerçekten tebrik ediyorum.
Elinize sağlık abi.
Elinize sağlık. Çok güzel.
Size abone olduk.
Eyvallah, sağ olun. Zaten bunların hepsini paylaşacağım ben. Gittiğimiz yerde böyle güzel sevdiğimiz mekanlar olduğu zaman işe de izin verirse böyle bir ufak tefek çekim yapıyoruz. Şey yapıyoruz.
Mutsuz olursak böyle çıkıyoruz böyle. Hemen oradan köşede böyle Allah belanızı versin diyoruz. Böyle yüzüne söyleyemiyoruz.
Aynen. <laughs> Sinsi sinsi arkadan arkada iş çeviriyoruz.
Kimse arkadan keydiriyoruz.
Ay.
Biz ona keydirmek deriz.
<laughs> Keydirmek.
Tabii keydiriyoruz.
Balıkesir'den mi geliyor bu yoksa dededen mi geliyor?
Bu Datça tarafı. Datça tarafı.
Peki, Datça.
Keydirmek.
Keydirmek. Güzel. Oğlum maçı izledin mi izlemedin mi? Doğruyu söyle. Tamam. İzle, kaç kaç bitti maç?
1-1.
Ulan kim attı lan golü? Bunu da bil. Hadi bakayım. Bu adam bize dalga geçiyor. <laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere.
Abi afiyet olsun.
Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Ayağınıza sağlık.
Eyvallah. Elinize sağlık. Her şey çok güzeldi. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler. Güle güle. Olmuş da. Şunlar güzel olmuş.
Tabii abi ya. İnce ama zekice.
Güzel işçilik. Aynen. Ben de yapayım.
Bak onu bir de öyle güzel kestim böyle.
Aynen.
Tabii koydum böyle.
<laughs> Bir ara tırstın ama.
Niye?
Yolda kalacağız diye.
Biz kalmayacaktık. Burak kalacaktı hayat. <laughs>
Hortum olaydı iyiydi.
Bağlantı kopuyor yani.
Evet.
Yaklaşamaz.
Evet.
<laughs> Kaş'a geldik, yerleştik. Ufaktan çıktık. Şimdi biraz turlayacağız. Bir şeyler yeriz belki.
Ya eğer bir şey koyarsa aynı abi.
Derya Hanım. Geldin yine mekandasın.
Beni şey aradı bu arada.
Diye gidiyorum.
<laughs>
Alp Hoca aradı. Ya bir şeyleri yine değiştirdi.
Geldim he, gördüm he. Ne olacak şimdi he. Meze dolabı candır. Meze dolabı bir işletmenin bel kemiğidir.
Doğru.
Meze dolabının aydınlatması çok önemlidir. Mal dandik olsa bile <laughs> sana aldırması lazım.
Bunları çekiyor musun?
Evet.
Hayır.
<laughs>
Evet.
Dostum, buranın en iyi mezesi hangisi? Bu arada ben bunları çekiyorum. YouTube'da falan kanalımda yayınlayacağım. Sıkıntı olmaz değil mi? Tamam. Çünkü buraya daha önce gelmiştik. Çok hoşumuza gitmişti. İnşallah o zamandan bu zamana geri gitmemiştir. Daha da ileri gitmiştir. Lezzet.
Günlük taze yapılan bir meze. Ondan yana şüpheniz yok.
Tamam.
İsimleri de yazıyor zaten o üstünde.
Okey. Girit peyniri sever misin moruk?
Severim.
Tamam, girit peyniri alalım.
Mantar severim.
Mantar da ver. Ondan sonracığıma Köpoğlu seversin sen.
Yerim.
Patlıcan sever misin? Tamam, Köpoğlu. Ondan sonracığım.
Ya her şey benim üzerimden yalnız sen seversin, sen seversin diye sevdiklerini bana ittirme çabanı. Ben şu anda alıyorum, göğsümde yumuşatıyorum.
Ama şimdi
Hoş olmuyor.
peynir sever mi? <laughs>
Hakan
Ver. 2 dilim peynir ver. 2 dilim peynir ver.
iki dilim peynir.
Aynen.
Demek ki birimiz sevmiyor.
Ben senden alacağım.
Üç kişiden birisi.
<laughs> Oğlum masa bu.
Evet.
Ne istiyoruz? Bal, badem, çikolata mı?
Evet.
Yalnız şeyler enteresan.
Evet. Silahlar.
Külahlar enteresan.
Çocuk topun da senin amma büyükmüş. Ya koyma koyma, çok koyma. Abi yiyemiyorum.
Ne olacak ya?
Ben koydum hepsini yiyorum.
Sen bunu yersin.
Sorun o zaten. Ne? Olur.
Yavrum sen ne yiyeceksin? Hakan'la yiyeceğim.
Şimdi yemeyeceğim dermiş.
<laughs>
Ben cappuccino.
Oo.